Diyarbakırlı Ramazan Hoca ile gündeme gelen Hazreti Adem'den önce yüz bin Adem vardı iddiasına cevaben. Allah rahmet eylesin, kendisi kendi ağzıyla der ki ben Arapça bilmiyorum.
Bak ben Arapça da bilmiyorum.
Ve yine kendisi der ki eğer bir metni inceleyecekseniz o metni sahip olduğu dilin gramerine göre inceleyin. Ve yine kendisi der ki mealden hareket etmemek lazım, yoksa feci sonuçlar elde edersiniz. Ve bunların üstüne kendisi der ki
Kur'an-ı Azimuşşan Hazreti Adem ilk insandır demiyor ha. Öyle bir şey yok. İlk insandır demiyor bak. Efendimiz zahir bir rivayette diyor Hazreti Adem'den önce yüz bin tane Adem vardı. Kur'an Adem'in Hazreti Adem'in ilk insan olduğunu söylemiyor.
Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'in ilk insan olduğu geçmez. Allahu Teala ayet-i kerimede estaizu billah İnni ca'ilun fil ardı halifeten, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bir halife, bir temsilci, bir imar edici, yani Adem aleyhisselam. Eğer Hazreti Adem'den önce bir seferde yüz binlerce Adem yaratılmış olsaydı Allahu Teala halifeten tekil kullanmazdı. Hulefa ya da halaif kelimesini kullanırdı. Ki oradaki halifetenin tekil olması biril, yani teke işaret etmesi olayı yeterince açığa kavuşturur vaziyettedir. Ki anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de Adem'in tek olarak yaratıldığı yazmaktadır. Yine başka bir ayet-i kerimede Estaizu billah halakakum min nefsin vahidetin ve halaka minha zevceha. Ben sizi, yani siz insan oğlunu tek bir nefisten, nefsin vahide, tek bir nefisten yarattım. Bu kesinlikle Hazreti Adem'le beraber yüzlerce Adem'in ya da Hazreti Adem'den önce tek seferde yüzlerce Adem'in yaratılmadığına en büyük delildir ve Hazreti Adem'in tek insan olduğuna, ilk insan olduğuna en büyük delildir Kur'an-ı Kerim'de. Ayrıca herkesin bildiği meşhur olan veda hutbesinde, Sahih Buhari ve Müslim'le destekli veda hutbesinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hepimiz Adem'deniz, Adem ise topraktandır buyurmakta. Ki Allahu Teala ayet-i kerimede biz Adem'i halakal insane min salsalin kel fakhar. Biz Adem'i topraktan yarattık buyuruyor. Yani bunca delile rağmen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın benden önce yüzlerce, yüz binlerce Adem gelip geçmiştir cümlesini Hazreti Adem'den önce yüz bin Adem vardı şeklinde ifadeye çevirmek akla zarar bir meseledir. Allah kendisine rahmet eylesin, şehadetini makbul eylesin.